Arkadaşlar bugün Mobile Legends oynayacağız arkadaşlar. Oyun sesini kısalım. Bir dakika İlker. Girelim arkadaşlar oyunumuza. Arkadaşlarım çağırıyor.
Atarım dedim.
Başlatalım. Arkadaşım Muhammed ve İlker de burada. Arkadaşlar seslerini söyleyin. Kanalımız beraber arkadaşlar. Arkadaş.
Burak Erdem. Benim adım.
Teşekkürler.
İlker'e teşekkürler dedi. Evet. Neyi seçsem acaba? Neyi seçsem? Muhammed sen neyi seçeceksin? Muhammed.
Ee, Layla'yı seçeceğim ben.
Layla mı?
Evet. Layla'yı seçeceğim.
Sen İlker de Moskova almış.
Ben Moskova aldım. Alacakaranlık eşya.
Ben ne yazsam? Ben ne alayım? Takıma göre bir şey olsun. Ben Lancelot alayım o zaman.
Tamam.
Tamam, Lancelot aldım ben. Şu setimize bir bakalım. Set güzel. Set çok iyi. Hayırlısı neyse başlayalım. Çıkacak rakip de inşallah zor olur. Kolay sevmiyoruz biliyorsunuz.
Evet hemen.
Mal gibi video çek. Mal ya. Vay İlker.
Değil hayır.
İlker'de karanlık, alacakaranlık ejderhası var.
Sınırsız arkadaşlar. Beleş.
Moskova sınırsız mı İlker? Alacak bugünlerde herhalde. Para biriktiriyor kendisi.
Evet.
Beyin de varmış kontrakola. Aslında beyin güzel ya. Hasar iyi veriyor.
Herkes de beyin var lan.
Bane. Rakip de bizi zorlayan olmaz herhalde ya. Bir Badang tuttuğu zaman bırakmaz ultiyle.
Hanabi.
Kıran var.
Hanabi mi? Hanabi'den Hanabi dürtüyor ya.
Adam uzman oğlum.
Hanabi yani küçük küçük hasarlar veriyor ya, huylanıyoruz biz de biliyorsunuz.
Karşı çok güçlü.
Birazcık hasar aldık mı?
Kesin yenildik. Kendime güvenmiyorum. Allah yardım.
Ben güveniyorum kendime. Nereden gidiyorsun İsmail?
Ben de güveniyorum. Şimdi biri benimle gelirse anlaşa anlaşa ormanı paylaşacağız.
Gel İsmail, biz yerimizi biliyoruz zaten.
İlker sen bizle gelme, sen ortaya git.
Ejder.
Üçümüz beraber gitmeyelim.
Ejderhalı olan ben kanat olan.
Muhammed benimle gel.
Geldim geldim.
İlker ortaya gitsin. Bunu bana ver Muhammed, ben sana diğerini vereyim.
Tamam. Biliyorum zaten ben.
Ne yapacağımızı biliyoruz zaten, paylaşıyoruz.
Şöyle bir şuraya çatırt bir vurayım şöyle. Evet arkadaşlar.
Orada üç saniye duvara saplarsa
Red'i almak üzereyiz. Red geliyor bize. Red, red, red. Muhammed tamam, vurma, vurma artık. Ben de şey intikam kullanmayayım ha.
Gel.
Dur bekle, dur dur. Gel şu yeşil de alalım. Yeşil de sen iki yapsın. Şu yeşil var ya, gel gel. Şu. Bunu da sen al hadi.
Bırak.
Ben dibine girdim sana vurmasın diye. Gel şunu da alalım. Bir orman yaparken.
ben duvara sapladım.
Orman yaparken zorlanmayalım. Canımızı versin bize.
Ben üç saniyeyle duvara saplayabiliyorum lan.
Tamam. Aynen İlker, sen o şey güçlü bak. İyi yani.
Ya altta bir tane daha vardı ya. Onu da alalım.
Gel gel onu alalım aynen. Güçlenme şey yani. Buff. Buff'larımızı alalım. Gel önce bir şu küçüğü alalım ben. Sen bir geri çekil bir. Ya da şöyle iki senede birden vuralım ya. Bunu sen alacaksın değil mi?
Hı?
Dur bekle bir. Ben şunu vurayım da canı iyice bir azalsın. Tamam sen al. İlker elleme.
İlker bırak.
Tamam Muhammed aldın değil mi?
Al can aldın canınızı aslında bir tane var.
Yok yok al al, ikisini al sen kullan.
İyi. Aa, kulelere saldırı var ortada.
İlker bunu bana ver. İlker bana ver.
Ortaya gel.
Tamam Muhammed sen ortaya git. İlker sen de ortaya git. Tamam burası bende. Yukarı bende, tamam mı?
Ben onu duvara saplarsam
Arkadaşlar siz ortada nasılsınız? Ortada iyi mi?
ortayı.
Ya biraz canım azaldı.
Can mı azaldı?
İlker ben canı ben geri çekiliyorum, beni alır.
Benim
Bekle beni tamam. Ben geliyorum.
benle Granger'la Granger var ya.
Gord çok arkadan vurdu.
Neyse gel ya. Şeyim varmış.
Badak var, geri çekildi.
Benim de manam bitti ya.
Allah'tan Moskova aldım, geri çekilme şeyi var ya.
Osmanlı Devleti var.
İlker bak sen vururken adamın dibine giriyorsun. Dibine girmeden vur.
Geri çekilme.
Arkadaşlar oyunda para kazanmaya çalışın yani bu altın var ya bak sağ üst köşede. Onu arttırmaya çalışın.
Ben geliyorum İlker Bey.
Ben dört oldum.
Geliyorum İlker Bey.
Kasılmamız lazım.
İlker minyon alırsan daha çok kasılıyorsun biliyorsun değil mi?
Geldim geldim.
Ben de İlker'e yardım et, bana yardım etme, ben bitti zaten bir iş.
Tamam geldim.
Canınız bir adama dalınca canı az olunca bana söyleyin kaçarsa benim ultim var.
Aynen birine dalarken söyleyin hatta. Birbirimize yardım edelim. Oyun zaten takım oyunu. beşe beş oynuyoruz burada.
Benim ultime yer atıyor. Yapma onu. Benim ultim buradan onların kalesine atıyor.
Burada Granger var ha. Granger burada.
Bir dakika. Ananı.
Of. Kule altı yaptılar. üç kişi de aldı. Ve alt kulemizi alıyorlar.
Ya kaçıyor ya.
Gord'un manası yok yani, Gord'u alabiliriz.
Şu bana benle gelse bir. Hı. Bana geliyor aynen. Bana alttan gitse iyi olur dedim. Bana alttan geliyor.
Biz ortada üç kişi var, buraya gelirlerse belki bir şey olur.
İlker sen zaten minyonlar açısından öndesin. Minyona bir vurdum arkasına sıçrıyor zaten değil mi?
Hı hı.
Mızrak.
Tamam, ilk kuleyi aldık sanırım.
Yani kule almak çok fazla şey yapıyor.
Aynen aldık aldık aldık. Bir kişi.
Dur.
Badan kaldık şu anda.
Ne yapıyorsun?
Şu anda şeyi de aldık.
Tamam aldım.
Şu anda double kill yaptım ama.
Ben ben buff'ı da aldım.
Aa, canım çok az.
Buff'ı aldım, geri çekil o zaman, geri çekil.
Öldüm ben ya.
Granger'la Gordon can yok.
Yani onlara şu anda dalabilirim de şey yok.
Ne getirdin?
Benim ultim gelseydi ya.
Ya Baxia da bana vuruyor.
Geldim geldim geldim. Dayan biraz.
Vur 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 vur.
Onları durdursaydı doğru orada.
Aa, Eudora'yı yaptı, durdurdu Baxia'yı.
Öldünüz mü siz?
Ben öldüm. Ben Eudora'yı, Eudora mıydı oradaki ya? Eudora'yı kurtarmak için daldım.
Ben A D C'yim şey falan.
Arkadaşlar kasılalım. İlker en altta sensin ha.
Ben nasıl
Ben bunların hepsini aldım.
O adam çok...
Uf ya.
İlker kaplumbağa gidelim mi?
Yardım yardım yardım.
Kap geri çekil, geri çekil.
Üç kişi.
Şu an gelemeyiz. İlker dur, İlker dur.
Sakin.
Oraya gitme İlker, nereye gidiyorsun anladın mı?
Üç kişi var
Görüyor.
Hadi çay demliyorum sana.
ortada.
Buyur sana.
İlker bunu bana verirsin.
Bana da bardağı ben de içeyim.
Siz boss'u mu öldürüyorsunuz?
Kaplumbağayı bu çok takımı güçlendiriyor bu aldığım şey.
Adam ya, adamlar gelebilir, dikkat edin.
İlker bana ver. Bana ver İlker.
Şunu da alak İsmail. Ya da alta gidelim, alta gidelim, alta. İki kişi çıkaralım.
Orada da üç kişi vardı, onlar herhalde alta indi.
Ne yapıyor ya? O nasıl yiyor seni? Şeker mi yedin? Kız, kız ya da şeker yedin.
Geldim geldim geldim.
Aa, girdim adama.
Onların üç kişi şu an G G hadi.
Ne hadi
Gord diyor üç bir bir diyor.
Hadi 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 hadi.
Aferin sana kızım. Karnını mı doyurdun? Bu niye Herkes yapmış bak olmuş gözlerini. Herkes mi yaptı sen?
İsmail Granger var, gel alak.
Evet oldu.
Nerede?
Burada vermem.
Geliyorum Ahmet, geliyor mu?
Ben alttan gidiyorum.
Hı hı.
Alt mı? Tamam, ben de onların buff'ına gideyim o zaman.
Bak neymiş oynatıyor bak bak.
Ortadaki buff.
Şu an alıyoruz.
Ortada Gord'la Granger var, gel çıkarak da buff'a gidelim İsmail. Aa, beni tuttular.
İlker sana Baxia da geldi.
Ben sabitlendim.
Ben şu anda
Seni de çok seviyorum. Arkadaşım yapalım mı?
Uy. Ya uzaklaştım. Tam bir daha basıyordum. Yakaladı Granger.
ben hiç kastıramıyorum ama beni kastırmıyorsunuz.
Uyuyalım hadi arkadaşım. Hadi arkadaşım uyuyalım.
Ama bana kim nerede almış bir bakayım.
Ya bak gene geldi şu.
Granger, Badang,
Muhammed, üçümüz bir gidek mi?
Hadi
Gord.
Üçümüz bir gidek.
hadi uyuyalım.
Üçümüz bir gidek İsmail. Toplan Muhammed, toplan.
Aa kalbim ağrıdı.
Tamam gidelim.
Ben kötü oynadım galiba.
Alta gelin, üçünüz de alta gelin. Doğunca alta gel İsmail.
Ha atlarımız yıkıldı.
Dört kişi var altta. Morala.
Buff'ı bana bırak İlker.
Yok.
Bırakmıyor mu İlker?
<coughs> Geliyor. Üçümüz birlikte mi gidelim?
Evet.
Bak o kulenin canı azaldı zaten.
Gördün mü?
Bu kuleyi aldık mı bitti.
Annesini süslemiyor, babasını süslemiyor.
Siz milyonları koruyun.
Bak gelecek işte. Bak kuyruk kuyruk.
Aa durdurdum İsmail işte. Kaçma kaçma.
Ne yap yaramazlık yapıyorsun? Annen süslemedi işte, babanı süslemiyor. Ha?
Al Muhammed, dal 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 dal.
Tembel işte.
Lan ne ölümsüz bir şey ya bu.
Ben de benim işte. Beni çok sarılıyorum.
O tank ya.
Ölmüyor ki bu.
Hadi. He, Eudora aldı onu.
Ben babana sarılıyorum.
Niye ölmedi lan o iki?
O tank.
Bak hep
O vuramaz.
Tank değil, savaş.
Tank tank.
Tank mı?
Tank.
Neden böyle yapıyor benim?
Biliyor musun bak bak. Baksiyan çok Bak bakayım Baksiyan'ın setine bir bak.
Bir canı bile azalmadı. Şeyini kullandı.
Ne set İsmail?
Hadi git. Çantamızı getir de değiştirelim.
Tank olması lazım.
Ya Eudora'ya da yardım edemedim ki, canım azdı.
Çok kötü oynuyoruz ha. Biz yenerik.
Canım azdı.
Bence de.
Bizim beyin oynamıyor.
Geldim geldim geldim.
Ben onları arkalayacağım.
Ben ultiyi attım onlara.
Ulti vurayım ben de bir tane.
Aa dur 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 dur.
Hani dalmıyorsunuz ki.
İyi gitti, iyi gitti. Birini öldürdüm oğlum.
Oha çok pis vurdu bize ya.
Gordon attığı ultiye dimdik gitmeyin. Sağlı sollu gidin.
Ah, yenildik galiba.
Çok kötü yenildik hem de. Adamlar çok pis vuruyor.
Kaç saniyeniz var?
on saniye.
dokuz saniye.
Üste gösteriyor zaten skorun sol tarafında.
Biz aynı saniye gidiyoruz zaten, aynı anda öldük ya.
Aa, üç kişi var orada. Tek o halledemez ya. Gel gel hadi hadi hadi.
Bak bak çektim.
Alttan gelin veya ormandan girin.
Aferin İsmail.
Alttan geliyor.
Hayvanat bahçesine ne yapayım?
Hadi al gel de çantayı değişelim.
Hadi bir kişi kaldı.
Ben alayım hadi.
Lan hadi ilerleyin ilerle.
Hadi Zeynoş bekle biraz ama.
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Badak sana doğru geliyor İsmail, geri çekil.
Bak Zeynoş hayvanları ne yaptın buraya?
İsmail ben de Hop.
Gelsin.
Durdurdum onu İsmail.
Tamam geri çekil, o ultiyi tutturdu.
Ya ben durdurunca çıkamıyoruz ki.
Ultiye tutturdu mu? Ultiyi tutturdu mu alır ha.
Tamam hadi hadi hadi, hadi ilerle ilerle ilerle.
Küçük araba. Bu da araba.
Tamam kuleyi aldık galiba.
Hadi sen al da gel
Tamam.
Çekil İsmail, o bizi alır.
ya. Nereden ben alayım?
İlker çekilsene sen. Geri çekil.
Adam gene geldi ya.
Neden?
Yardıma gelsenize.
Seni yerim ben yerim.
İki kişi var altta.
Gel hadi gel öbür odada değişelim.
Hayır.
Tamam adamların bakayım alt kulelerini almışız hep.
Gel bir.
Bir şey kalmış, bir kulesi.
Tamam işte ben de onu diyorum. Adamlar hep alttan geldi.
Orada girersek belki alırız.
Bak üstten de gidebiliriz ha.
Lord'a gitmeyelim şu an. Şu an Lord'a gidersek kaybederiz. Adamlar duyar Lord sesini, gelirler. Haritaya, haritayı takip eden falan vardır belki.
Aynen onlar da
Şey alabiliriz ama. Badank alabiliriz.
Bak alttan gelenler var.
Ben minyonla kasmaya çalışıyorum.
Üstten mi gitsek alttan mı söyleyin hemen. Bak üst boş şu an onların ha, haberiniz olsun.
Ya şu ultiyi bir şey yapamadım ki ya. Orada adamların hepsi bir giriyor.
Üstten gelen üç kişi var. Ortadan geliyorlar, haberiniz olsun.
Adamların hepsine sersemletme şeyi var resmen.
İlker sen neredesin?
Ben ortaya.
Ortadan gelen var, haberin olsun ha.
Muhammed sen defans oyuncusun. Sen öyle ormanda gezme, seni yerler. Senin canın az. Ormanda geziyorsan da bizimle birlikte gez. Seni alırlar yoksa ormanda.
Kule altını yapmaya çalışıyorum.
Bizim bana şey mi, A F K mı ne? Niye oynamıyor bu?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hadi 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 hadi.
Yazık oldu kulemize.
Can az olan badak var.
O da Badank şimdi ulti kullandı mı alır bizi.
Hepsini alırız ha orada. on saniye beklersiniz alacağım.
Tek tek Muhammed sen full defans dur, tamam mı orada?
Ben buradayım zaten.
Dalma İsmail, sen alırlar işte. Boşuna ulti de kullanırlar işte.
Ben alt minyonları öldüreyim. İlker buradan mı ilerliyor? İlerle.
Gel ortaya gidelim gel.
Geliyorum ormandan geliyorum.
Vur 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 şuna vurun şuna vurun Eren'e vurun. Eren'in canı az vurun.
Can az mı?
Granger mı?
Vur vur vur.
İlker dal.
Benim canıma bağlı.
Lan bizim adam niye vurmuyor? Bizim adam niye?
Hadi beyler kale kaybetmeyek. Birimiz şey gitsin İlker, sen olmazsa şey git, kule git.
Çok az canı var şeyin ya.
Biz oyalarız olmazsa.
Gitti orta koridor.
Veya oyalayın, ben bir kasılayım geleyim mi? Oyalayabilir misiniz?
Niye? Tamam oyalar.
Adamları. Şu an adamlarla eşit gidiyoruz kasılma oranında. Onların karakterleri iyi yani, takıma göre iyi.
Bizim takımda zaten dört kişi oynuyoruz.
Yani adamlarla sersemletme iyi var.
Benim şu ekran nedir ya?
Aynen bizim şey olsa bir de şu panemiz gelse bizim.
İkrar olsaydı alırdık ama.
Aynen tekerle olsaydı hepsini durdurur, ben de ortaya çarpardım öyle.
Bir de Muhammed.
Kaan şu an video kaç dakika oldu? on üç dakika mı?
Allah şu an on altı dakika oldu.
Dikkat et İlker. üç kişi var İlker, geri çekil. Alttan gelenlere saldır biraz.
Ben kasılmaya çalışıyorum, siz oyalayın tamam mı?
Gelen var.
Bana geliyorlar şu an.
İsmail kaçman lazım.
Zar zor kurtuldum vallahi. Bir bilsene.
Alttakini öldürek ya.
Tamam o zaman.
Gi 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 gi.
Adamlarla nasıl savaştığımı bir bilseniz. Defans yapın, defans. Defans yapmayın.
Adam öldürek bizi huylandırdı.
Gel Muhammed sen.
Bak işte öyle dalmayın, adam geri çekiliyor, topluyor hepsini. Tuzağa düşüyor sonra, dalmayın hep beraber. Şey yapmayın yani, tek tek dalmayın pardon.
Tamam biraz ilerlettik şurayı.
Bak defans yapmam şu an sana gelirlerse alırlar.
İsmail ben arka yapmam lazım. Ben ikinci bir kullanınca bizim kaleyi iterim onları. Ben arka...
O kadar girmiyorlar ki bizim kalenin o kadar içine girmiyorlar.
Ya içine girmeye gerek yok. Ben vurunca zaten ikiyi.
Obo bir sürü kişi geldiler ha.
İşte diyorum defans yapın diyorum. Kulenin alt, kule altı.
Ya anan. Öldüm ben.
Dik gidiyorsunuz Muhammed. Sağlı sollu oynamanız lazım.
Oğlum benim şey bir, bir saattir sabit vuruyor. Bir yıl sonra vuruyor.
Bizim şey iyi oynuyor. Hadi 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 İsmail. Hadi onu da alırsın.
Aa gitti gitti.
Çekil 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 İsmail çekil. Bekle bizi bekle. Beyin oynasaydı dalırdık ona.
Granger'la Hanabi'yi aldım.
İsmail bana oynasaydı dalırdık.
Bana yok işte. Bana ultiyi kullandı mı tamam da orada. Lancelot fena kaçtın diyor <laughs> bana diyor.
Bekle İsmail ölme.
Geldim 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 geldim.
Dal şimdi.
Geldik geldik geldik.
Dal.
İlker şimdi sen durdurup şey yaparsa, ultisini kullanırsa ne yapacaksın? Ahmet sen minyonlar geliyor ya bizim kuleye. Sen onları alarak güçlenmen lazım. Sen onlarla güçleniyorsun zaten.
Ben ne yapıyorum ben?
Senin karakter öyle. Yani taktik bu.
Çok güzel. Bak sen yer ettik biz arada.
Gelen var alttan, Osman delirdi geldi.
Ultiyi bir kullanamıyorum ya. Hı.
Tamam onu da aldım.
Muhammed tamam, geri çekil. Geri çekil Muhammed, geri çekil. Geri çekil deyince dalmayın ya.
Ben geri çekiliyordum zaten.
İlker hadi. İlker alırsın gordu. Ama dik gitmeyin, dik gitmeyin. İlker dik kaçıyorsun. Dik gitme dedikçe dik kaçıyorsun İlker. Dik git İlker.
Bizim evde öyle takıldı.
Evde oraya işi biliyor. Baksana adam şey yapıyor.
Oyun bitti galiba.
Ya bitirtmeyin ya.
Oyalasanız ben gelip kale alırım da işte adamlar sonradan bana.
Senden iş yok İlker. Bakayım kasılmalara. Bana zaten oyun oynamıyor. En son sensin resmen.
Bana ne reklamını bana, bananın kasılmasını bana patlatsak zaten. Bana bir on ikinci seviye.
Ben kasılmaya gidiyorum. Oyalayın.
Minyonlar geliyor, onlarla kasılırız biz.
Ya bak şu Baksi'ye geliyor var ya, sinirim bozuluyor ya.
Onu alakal İsmail. Beni durdurdu ya, nasıl olduysa o da.
Hı.
Siktiler. Oğlum benim bot şeyim niye bu kadar az vuruyor?
Abi bizim beyin var ya.
Ulti mi?
Ee,
Kasılamadın.
nasıl kasılama?
yedi binlerde geziyorsunuz. Adamlar on bin olmuş. Ben on binim yine.
Bitti oyun.
Ya bana var ya. Şu zaten şanssız böyle olur. Bana olmayacaktı.
Diğer ele hangi karakterler alalım?
Bana oynasaydı.
Diğer ele X-Borg alayım ben.
Ya oynamayacaksın oyna, niye giriyorsun? Böyle niye yapıyorsun işte? Allah Allah.
Bir kişi eksik mi oynadı?
Videoyu devam ettireyim mi? Diye başka bir elde oynayalım mı?
Dondur videoyu, oyun başlayınca açar.